Anlayışıyla ilçemizde el değmedik nokta bırakmıyoruz. Tüm yaşama geçirdiğimiz tüm projelerde odak noktaya insanı koyuyoruz. Verdiğimiz kreşlerimizde ücretsiz okul öncesi eğitimde gerekli tüm müdahaleleri eksiksiz yapıyoruz. Yaptığımız tüm felaketlerde hemşehrilerimizin yanında olduk. Girmekte zorlandığı dik ve merdivenli sokaklarımızda emek yoğun çalışıyoruz diyor. Belediyemize yeni hizmet alanları yaratıyoruz. Dört buçuk yılda bütçemizi yüz Konak Belediyesi İzmir Milli Kütüphane Karataş Şubesi içinde çalışıyoruz. Yaptığımız bu işbirliklerimiz sonucu hayata geçirdiğimiz
Birlikte Konak diyerek çıktığı yolda siz değerli muhtarlarımızla her daim omuz omuza yürüyen yerel yönetimlerin deneyimli ismi, İzmir'in kalbi, konağımızın Mimar Belediye Başkanı Sayın Abdül Batur'u konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Muhtarlar Gününüzü canı gönülden kutluyorum. Değerli muhtar arkadaşlarım, az önce filmde de izlediğiniz gibi birlikte konak anlayışıyla çıktığımız hizmet süremizde dört buçuk yılı bitirmiş bulunuyoruz. Bu süreç gerçekten dört buçuk yıllık süreç biraz zorlu geçti. Geçmiş dönemlerde yaşanmayan sıkıntılar, özellikle pandemi süreci, deprem, ikinci deprem, ekonomik sıkıntılar, buna rağmen belediyemizin ekonomik e, tabloyu iyi değerlendirerek yatırımlarını ve söz verdiği projeleri hayata geçirmesi noktasındaki gayretlerini az önce filmde de izlediniz. Bu süreç zorlu olmasına rağmen verdiğimiz sözlerin, ki bizim bir şemamız vardı, bu şemanın hemen hemen yüzde seksenini, seksen beşini bitirmiş durumdayız. Belediyecilikte hizmet biter mi? Bitmez. Muhtarlarımız bunu çok daha iyi bilir. Her yeni gün, her yeni gün yeni bir istek, yeni bir proje, yeni bir e, sıkıntının oluştuğu gündür. Biz belediyeciler olarak, muhtarlarımız olarak böyledir. Vatandaşın isteği bitmez, vatandaşın sıkıntısı bitmez. E, ama biz bunları birlikte omuz omuza, birlikte konak anlayışıyla yürütüyoruz ve yürütmeye de devam ediyoruz. Bu süreç içinde muhtar arkadaşlarımızın bize ilettiği sıkıntıları Vatandaşın isteklerini, kendi mahallelerine sahip çıkan anlayışlarıyla muhtar arkadaşlarımızın bize ilettiği her türlü probleme çare olmaya çalışıyoruz. Bu çalışmayı yaparken gerçekten muhtarlardan, muhtarlarımızdan gelen bu tür şikayetleri ciddiye alan ve yapılması noktasında, yerine getirilmesi noktasında elimizden gelen gayreti sarf eden bir belediye var burada. Arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Sizlere çok teşekkür ederim. Dört buçuk yıllık süre içinde belediyemizde gerek benle başkanla gerek başkan yardımcılarımızla diğer çalışma arkadaşlarımızla çok iyi bir diyalog halindesiniz. Zaten ben her yerde söylüyorum bunu. Laf olsun diye söylemiyorum yalnız ha. Yanlış anlamayın, yağ çekmek için de söylemiyorum. Konak'taki muhtar arkadaşlarımız konularına çok hakim, mahallelerindeki sıkıntıları çok iyi analiz edip ilgili kurumlara, sırf belediyeye değil, Konak Belediyesi'ne değil, diğer kurumlarla olan iletişimleri, gayretleri ve bu sıkıntıların ortada kaldırılması noktasında çok büyük emekleri var. Ben bütün Konaklı hemşerilerim adına sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. Değerli muhtar arkadaşlarım, az önce yansıda gördünüz. Biz e, muhtarlar, muhtar arkadaşlarımızla az önce ifade ettiğim gibi bu dört buçuk yıl bitti. Şimdi önümüzde bir beş, beş ay kaldı. Bütün muhtar arkadaşlarımızın aynen göreve devam etmesi en büyük arzumdur. Çünkü çok iyi bir diyalogumuz var. Arkadaşlığımız var, kardeşliğimiz var. Ee, birbirimizi iyi anlayabiliyoruz. Çözüm noktalarında bazen sıkıntı oluyor, olmuyor, olma, olma noktasında bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz ama inanın samimiyiz. Biz hizmet adamıyız. Yani yaklaşık yirmi beş senedir belediyecilik yapıyorum. Ama Konak'ta gerçekten büyük bir zevk alıyorum. Çünkü her gün bir yeni bir anlayış var. Yeni bir şey düşünmek mecburiyetindesin. Yeni bir şey, yeni bir şeyler söylemek mecburiyetindesin. Onun için e, bütün kurumlarla da bütün kurumlarla da uyum içinde çalışıyoruz. Özellikle hem Büyükşehir Belediye'mizle, diğer valiliğimizle, valiliğimizdeki kurumlarımızla, değerli kaymakamımızla, kaymakamlıktaki tüm birim müdürlerimizle uyum içinde çalışan bir belediyecilik anlayışını sergiliyoruz. Bu toplantıyı deşarj olmak, muhtar arkadaşların yan yana gelmesini, aileleriyle beraber olmasını ve birlikte olmak için düzenledik.
Bugün e, fazla sizleri sıkarak bu işi tadını kaçırmak istemiyorum. E, biz Konak'ta güzel işler yaptık bu dönemde. Konak'ta iş, e, bu güzel işleri yaparken de tüm kurumlarla beraber dayanışma içinde yaptık. Bundan sonra da aynı anlayışla devam edeceğiz. Bizim e, gerek tecrübemiz, gerek Konak Belediyesi'nin kurumsal yapısı, çalışma arkadaşlarımızın, başkan yardımcılarımızın, müdürlerimizin gayreti, samimiyeti bizi bu noktaya getirdi. Biz de elimizden geldiğince bundan sonraki süreçte de görev verilirse bu görevle konağı daha iyi noktaya getirmek için birlikte hep beraber e, çalışmaya devam edeceğiz. Bizim muhtarlar elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımızdır. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben muhtar arkadaşlarımızla Narlıdere'de de abi kardeş böyle bir dayanışma içinde e, birbirimize baktık ve bugün Narlıdere, Narlıdere olduysa muhtar arkadaşlarımızın da, yani o üç kırk iki verdiğimiz emsal mahallelerde onların da çok büyük gayretiyle, şeye söylüyorum şimdi Mehmet Akif, Ulubatlı ve Saygı Mahallesi muhtarlarımıza, sevgili muhtarlarımıza, orada sizin direncinizle, duruşunuzla iş daha iyi bir noktaya gelecek. Ayrıca önümüzdeki hafta biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğundan bu yana yüz yıl geçmiş. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bize, bize emaneti olan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla kutlayacağız. Kutlayacağız. Kutlayacağız, kutlayacağız. Kimse bizim kutlamamızın önüne geçemez. Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği bu cumhuriyete sahip çıkacağız, sahip çıkacağız, sahip çıkacağız. Biz sonsuza kadar Cumhuriyet diyen ve sonsuza kadar Mustafa Kemal Atatürk diyen anlayıştayız. Bundan sonra da böyle devam edecek. Hepinize teşekkür ederim. Geldiğiniz için şeref verdiniz, onur verdiniz. Ailelerinizle birlikte yeni bir dönemde sizlere tekrar başarılar diliyorum. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.